Merhaba Şevkat, ne var ne yok? Gelir kardeş, sağ ol. Bugün borcunu ödeyecektin, geçerken bir sorayım dedim. La oğlum, daha bugün bitti mi? Sabah sabah gelmişsin, bugün borcunu öde. Daha bugün bitti mi? Ya oğlum, sen her zaman sabah sabah getirirdin ya. E tamam, bugün getiremedik. Allah Allah! Bak Şevkat, paran yoksa dert etme. Sana ne lan? Param var veya yok, sana ne? Akşama alacağım borcunu, tamam bitti gitti işte. Ya bak Şevkat. Oğlum, elini kolunu indir, benim asabımı bozma. Akşam getireceğiz borcumuzu, tamam yürü git. Hadi eyvallah. kaçıncı lan? Oğlum sen benim dostum musun, düşmanım mısın lan? Bana bak, bir daha bu dükkanda mancınıkla yumurta fırlattığını görürsen var ya... ...seni o mancınığa oturtur, Halice uçururum haberin olsun. Gerçekten yapar mısın usta? Uçur çırağını ya. Oğlum sen psikopat mısın lan? Selamünaleyküm. aleyküm. selam kardeşim. Manita mesaj atmış. İlişkimiz bitti demiş. Ulan delikanlı adam kısa mesajla terk edilir mi lan? Ulan bari bir çağrı at, ben seni arayayım, yüzüme söyle değil mi? Allah kardeş, kusura bakma şimdi hiç onunla ilgilenemeyeceğim. Şimdi benim bu Hamza'ya 1500 kağıt borcum var. Ben de var 300. Sen de de varsa 1200 lira ver de ben sana yarım vereyim ya. Yani. Var. Var ama ben o parayı riske atamam kardeşim benim. Sen iste ben sana canımı vereyim. Ama ben var ya bir taksit ödeyemeyeyim benim ev hop uçar gider kardeşim. Ya ev alalım dedik, başımıza iş açtık be. Bu bankalar var ya, hepsi soyguncu kardeşim. Lan senin riskini sikeyim ben be. Ulan bir günlük borç istedik demediğini bırakmadın lan şerefsiz. Şu telefonun başına bir şey gelse koşa koşa gider, yenisini alırsın ama değil mi? Ne alakası var lan? O iş öyle değil. Ya senin manitan yok, kafan rahat tabii. Manitalar var ya, senin iki gün kontürün olmasın gider Feistan anında yenisini bulur anasını satayım. Şu telefonunu versene bir. Al. Ne yapıyorsun lan sen? Sine kalmıyor. Manya. Hani Nuri. Ha. Maddi durumlar nasıl lan? Bana acil para lazım. Ha. Ne kadar? 1200. Ben sana yarım veririm. O kadar yok be Şefkatim. Yani olsa biliyorsun dükkan senin ama o kadar yok. Tabii tabii. Bilmem ha. mi kardeşim? Eyvallah. Eyvallah. Daha yani ben olsam yok demezdim. Yani ne yapar yapar çıkarır verirdim o parayı. Kardeşim bildiğim adam benden para isteyecek, onu yarı yolda bırakmazdım yani. Ama tamam da... Dükkan senin demeyi biliyorsun değil mi? Evet. E hadi çıkar ver o zaman dükkanı. Tamam. He? Yemedi değil mi? Mahmut bir çay şey ver lan. Ne çayı lan oğlum? Telefonu kırdın lan. Ben konuşma, alırız yenisini. Bunun da taksiti bitmedi be. Ay sokayım senin taksidine be. Dükkanda 200 karton yumurta var. Yani hepsi 2250 lira eder. Sen gel hepsine 1500 lira ver. Lan tamam gel hepsine 1200 lira tamam. Hepsi 1200 tamam. Dükkanda ne var ne yoksa 1200. Lira. İyi misin oğlum? İyiyim usta. <laughs> Amuk ağaçı nasıl? Korkudan altına sıçtı usta. Ah yavrum, dur bakayım kakası makası iyi mi la? Kırılmadı değil mi? Hadi canım. Ta dün gece rüyamda karpuzla yumurta gördüm. Çek, çek, çek! Sağ ol, sağ ol! Ağır, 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 ağır! Dikkat, dikkat! Çık bir hava. Çık. Çık. Al buyur, kadın şoför. Ya kızım sen madem bu boku kullanmayı bilmiyorsun niye biniyorsun üstüne ya? Şu yaptığın işe bak ya. Hadi bu bebelere bir şey olsaydı ne olacaktı ya? Kusura bakma kaza oldu ne yapayım? Ya böyle kaza mı olur? Lönk diye girdin arabayla dükkanın içine böyle kaza mı olur ya? Tamam sen say kaç yumurta kırıksa ben parasını veririm hepsinin. Tamam <laughs> say kaç yumurta eksikse diyor ya. Gel beraber sayalım istersen. Görmüyor mu dükkanın halini? Bir tane sağlam yumurta kalmadı be. İki... İki tane sağlam yumurta kaldı. Onlar da taş. yağında duruyor. Ne diyorsun sen be terbiyesiz? Senden mi öğreneceğim terbiyeyi be? Senin öfke kontrolü problemin var galiba arkadaşım. Benim tanıdığım çok iyi bir psikolog var. Ben sana onun kartını vereyim, sen git bir tedavi ol bence. Sen o uzman psikoloğun kliniğine bir arabayla gir bakayım. Onun uzmanlığı mı kalıyor? Şimdi mesela şurada sokakta adamın biri kadına cart diye girse... ...benim tanıdığım çok iyi bir jinekolog var dese olur mu yani? Ne diyorsun sen be? Aynı şey, aynı senin yaptığınla bu aynı olay yani aynı şey. Bir dakika Ay, oğlum bak abi. bir dakika vallahi bak kadına bir şey yapamıyorum hıncımı sizden çıkarırım ha. Benim asabımı bozmayın bir dakika. Ha, ha. Şu dükkanın haline bir bak Allah'ını seversen bir bakıver şu dükkanın haline. Ya Niko bir çekil Allah'ın adına bir çekil ya sinirim tepemde zaten ya. Şu dükkanın haline bir bak Allah'ını seversen ya. İşte, benim babam da hasta Beşiktaşlı'dır. Neyse zararın, ziyanın söyle. Ödeyeyim, lanet olsun gideyim artık şu... Sen, sen ne yapıyorsun ya? Kür yaptım ya, ne güzel kökten uca besler saçı. Hayvan herif, mahvettin saçımı. Hadi ablacığım, hadi yürü. Hadi, babam Beşiktaşlıymış madem, hadi. Hadi git Beşiktaşlı'nın kızında para almıyoruz, yürü. Lan belanı versin. Amin. Hadi kaybol. Yürü, yürü, yürü. Yandan yandan. Hadi, hadi oğlum, hadi siz de hadi. aç. Hadi lan herkes işinin başına aç. Benim tepemde zaten. Hadi. Şafikat, sakin olacaksın. Hayat insana önce diken, sonra gül verir. Ya hele koy ya. Önce diken, sonra gül veriyor. He, al sana diken ya. Al dükkanı al. Ne bak, diken diyor gül. Sabır, sabır. He, sabır ya. Hangi at oynayacaksın? Gül diken. Vallahi parana yazık edersin. O at nal var. Niye? Onun üç tane mi bacağı var? Onun da dört bacağı var. Ama o at değil, eşek. Vallahi kardeşim, değil eşek. Tilki bile olsa gül oynayacağım. <laughs> Seyisten tüy aldım. Banko karam sakız dedi. İki dört ikili oyna. Ben de Niko'dan tüy aldım. O da gül dedi. Oynama oğlum, oynama. Oynama la. Bu ayakta gül diken gelsin, bir de bana siken gelsin la. Şurada indireceğim la dolumu şurada. İki dört ikili, yirmi lira. Buyurun. İki dört sıralı üç yüz lira. Oo. 300 lira. Ne yapalım oğlum borç var. Yürü be. Hayırlı olsun kardeşim. Hayırlı olsun. Eyvallah. Koyduk Şevkat, koyduk. Göreceğiz. Dört numaralı çek sarkısında gelin bu ifatla son şehirde geçiyor. Dokuz numaralı gördükken, her şunu yetiştirmeye çalışıyoruz. Kontrolü mücadeleyi giriyor. getiriyor. Sürpriz kariyerinin ilk yarışında birinci geliyor. Oğlum ya bu kuponu yersin ya da burada donunu indirirsin. Çiğne, çiğne. <laughs> çiğne. Yut şimdi. Gittim saçlarımı yıkat. Sonra da işte bu üstündeki kıyafetleri aldım. Ya adam tam manyak çıktı. Öfke kontrolü sıfır. Hatta eksilerde. Ya bir ara gülmemek için kendimi zor tuttum. Acaba benim jip dükkana sağır mı dersin? Ben de gireyim. sağır <laughs> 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 sağır. Hatta babam beşik taştı de para da almıyor. Ay zavallı yumurtacı. Ay, bayağı da ezikmiş ha. Ay hem ezik hem sinirli. Tam varoşun teki yani.